ve o geceden sonra neredeyse her gün başına aynı şey gelmeye başladı. Sabah uyandığında kıyafetleri değişmiş oluyordu ve temizlik setinden deterjan kokusu alıyordu. Sanki bütün gece temizlik yapmış gibi. Bu sırada kocası Josh da evde değildi. Bunları onunla da konuşamıyordu. Sarah'ın yaşadığı sorunlara benzer bazı problemler kocası Josh'un da başına geliyordu. Bazı testler yaptırmıştı ve sonuçları kötü çıktığı için çok üzülüyordu. Bu testlerin neyle ilgili olduğu hikayede ileride ortaya çıkacak. Bugün Josh evdeydi. Sarah onun yanında oldukça rahat hissediyordu. Uzun bir süre Josh'la vakit geçirdi ve ardından ödevlerini yapmaya başladı. Burada dersle ilgili bazı kayıtlarla birlikte kendi kaydında kendi çığlıklarını ve bir erkeğin sesini duydu. Bunları dinleyince çok korktu ve hemen Josh'a dinletmek için gitti ama Josh'un masada ölü olduğunu gördü. Birisi onun ağzına naylon bir örtü bağlayıp onu boğarak öldürmüştü. O, Josh'u kurtarmak için naylon örtüyü açmak üzereydi ki arkasından biri onu çekti ve aniden Sarah'ın gözleri açıldı. Bu da onun kötü bir rüyasıydı ve bu sefer de Josh'un yanında yatıyordu. Josh ve Sarah bu sefer tamamen iyiydiler. Sabah uyandığında Sarah çok endişeliydi. Bir rüya bu kadar gerçekçi nasıl olabilir? Gece rüyasında o adam onu çekip götürürken Sarah'ın elinden telefonu düşmüştü ve şimdi telefonu da kırılmıştı.